Ay yanlış tarafa bakıyorsunuz kanka. Benim. Ee ben yamuğum lan. Kanka. Bakayım. Bir girin bakayım oldu mu bu? Olmuş olsun ne olur. <laughs> Olmuş olsun artık. Oy. Bu arada chat'i göremiyorum. Açtım. Oldu mu? Kanka YouTube'a gelin o zaman. <laughs> Yapabiliyorum anne. YouTube'a gelin. Oldu mu gerçekten Sude? Abi. Of, ben buradaki kamerayı unuttum. Buranın dibine girdim ama. Peki ben YouTube'a... Oldu değil mi kesin bak. Kesin oldu. Gel. Oldu mu Sude? Kesin mi bak? Chat'e bakabiliyor muyum acaba ya? Nereden bakacağım? Hata. Hata verdi. Dur. Stop doing that. Sizi şöyle yan koyabilir miyim iki dakika? İki dakika yan dursanız aslında. Siz direkt böyle tavana bakın biraz ya. Of. Stüdyoya git. F P S sıfır. Kamerayı kapatırız kanks. Ay bilgisayarın yine ağzına kadar girdiğime göre. Dur bir dakika. Şöyle yapalım. Ee, sil. Kaldır. Eminim. Ay doğum günün mü bugün? Doğum günü kutlu olsun. Dur bakayım ben de bakacağım. Bekleyin be.
F P S sıfır.
Abi çok geç geliyormuş.